Öncelikle, İspanya U yirmi üç takımının son on maçtaki performansına bakacak olursak, genellikle karşılaşmaları az golle tamamlıyorlar ve karşılaşmaların çoğunda maç sonucunu belirlemekte zorlanıyorlar. Diğer taraftan, Mısır U yirmi üç takımının ise genellikle gol yollarında daha verimli olduğunu ve genellikle maçlarını kazanmayı başardığını gözlemliyoruz. Bununla birlikte, Mısır U yirmi üç takımının defansif anlamda daha fazla gol yeme eğilimi olduğunu belirtmek gerekir. İki takımın daha önceki karşılaşmalarına bakacak olursak, eşit güçte olan iki takımın genellikle berabere kaldığını ve düşük skorlu maçlar çıkardığını görüyoruz. Ayrıca, Mısır U yirmi üç takımının oynadığı maçlar genellikle gol yönünde hareketleniyor ve bu da İspanya U yirmi üç için gol bulma imkanını artırabilir. Öte yandan, İspanya U yirmi üç takımının daha dikkatli ve kontrollü bir futbol oynadığını ve bu maçta da bu taktiği uygulayacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz dokuz.